Karede köşegen, özel açı ve ağırlık merkezi kullanımı testi. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada hemen şunu düşünelim. Buradan aşağı doğru bir dikinersem. Dikkat ederseniz dikten dikindi, öglit var ama aynı zamanda 15, 75, 90 üçgen var. Yani H'a 4H özelliği. Burası H ise burası 4H olmalı. Dolayısıyla kare olduğu için bu da 4H. O halde biz buradan 4H'ın H artı 6'ya yani 3H'ın 6'ya dolayısıyla H'ın 2 birime eşit olduğunu biliyoruz. H2 ise bir kenar o zaman 8 oldu. Çevreyi soruyor. O zaman 32 birim bizim cevabımız olmalıdır arkadaşlar. İkinci soruda bu sefer 22,5 67,5 üçgenini kullanacağız. Yani buradan bunu uzatıp buraya H dediğimizde burası 2 kök 2 H olmalıdır arkadaşlar. Şimdi EF'yi de 4 kök 2 eksi 2 vermiş. O halde EF ile H'ın toplamı yani 4 kök 2 eksi 2 ile H'ı toplarsak 2 kök 2 H olacaktı. Bu H'ı karşıya atalım. 4 kök 2 eksi 2 2 kök 2 H eksi H ise H 2 olmak zorunda arkadaşlar. H 2 ise ne oldu? Bir kenar 4 kök 2 oldu. Soru ne istiyor? Çevreyi 4 kök 2 çarpı 4'ten aradığımız cevap 16 kök 2 birim olmalıdır. Geçelim bu sorumuza. Burada ise soru bizden ne istiyor arkadaşlar? EB uzunluğunun kaç birim olduğunu. Şimdi AC'nin köşegen olduğunu bildiğim için burası 45 derece. O halde buradan bir dikinersem 45 45 90'dan kök 2 kök 2 üçgeni oluştu. Şimdi 30 kök 2'ye bakarsa 90 bunun iki katı olan 2 kök 2'ye bakacaktır. Yani aranılan cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır. Şimdi dördüncü sorumuzda zaten bariz bir şekilde AC'yi çizmemiz istenmiş. Bu şekil onu istiyor. Şimdi AC'yi çizdiğimiz anda köşegen olduğu için 45 45 ayrılacağından burası 30 derece olmalı. Şimdi AE 4 birim verildiyse burada 30 60 90 üçgeninden 34'e bakarsa 98'e bakacak. Burası 8 ise bir kenar 4 kök 2 olacağından çevre 16 kök 2 birim olarak bulunmalıdır arkadaşlar. Beşinci soruda da bu tarz soruları şu şekilde düşünün. Hemen diğer köşegeni çizin. Çünkü bunlar dik kesişiyor. Tabii daha düzgün çizmeye çalışalım. Burası dik. Burası 60 derece. Burası 30 derece oldu. Şimdi EB 2 kök 3 artı 2 idi. Şimdi onu da kullanacağız. İlk önce şöyle düşünelim. 30'un karşısına x dersem burası x kök 3, burası 2x, burası da x kök 3'tür. Şimdi EB x artı x kök 3, 2 kök 3 artı 2 ise demek ki x buradan 2 olmak zorunda. Soru bizden AB'yi istiyor. Şimdi x 2 ise demek ki bu kenar 2 kök 3. Burası da 2 kök 3. O zaman bunun kök 2 katından 2 kök 6 benim bir kenarım olmalı. Yani cevap Bolu şıkkı olacaktır.
Altıncı sorumuza baktık arkadaşlar. ABCD kareymiş. EB uzunluğu 6 kök 2 verilmiş ve bir 22,5 derecelik açı var. Şimdi arkadaşlar D ile B'yi birleştirsem karenin köşegeni olduğu için buralar 45 45 oldu. Dikkat edersek 67,5. Burası da 67,5, zaten burası 90'dı. Demek ki bir ikizkenar üçgen oldu. Bununla köşegen eşit. Köşegen demek ki EB'ye yani 6 kök 2 eşitse bir kenar 6 birim olmalı. Soru çevre istediği için 6 kere 4 24 birim olacaktır.